Ya Rabbi, rızkın sonsuz kaynağı, darlığı genişleten sensin. Üzerimdeki borç yükün hafiflet, geçimimi kolaylaştır, helal yollardan kazanmayı nasip et, kazancımı bereketlendir. Borcumu ödeyebilmem için kapalı kapıları aç, bana güç, sabır ve kolaylık ver. Ya Fettah, maddi sıkıntılarımı fırsata, çaresizliğimi umuda çevir. Bana güvenenlere mahcup olmadan ödeme fırsatı ver. Senin dilediğin olur ya Rabbi. Beni borçtan kurtar, rızkımı genişlet, gönlümü huzurla doldur. Amin, amin, amin.